Herkese merhaba. Bugün hep birlikte evde kalmamız gereken günlerden önce son gittiğim yere, yani Ihlamur Kasrı'na gidiyoruz. Videoya yine bir kelimenin anlamını öğrenerek başlayabiliriz bence. Yani kasır kelimesi. Kasır kelimesi köşk, küçük saray anlamına gelmekte. Ihlamur Kasrı Beşiktaş ilçesinde bulunmakta. Ben de öncelikle Üsküdar'dan vapurla Beşiktaş'a geçtim. Özlemişiz değil mi? Birkaç saniyeliğine de olsa boğaz havasını. Sonrasında Ihlamurdere Caddesi'nin sonuna kadar yürüdüğümüzde Ihlamur Kasrı'na ulaşabiliyorsunuz diyebilirim. Ihlamur Kasrı pazartesi hariç her gün 9-5 arasında ziyarete açık ve müze kart geçerli. Müze kartınız yoksa bile giriş ücreti oldukça uygun. Kasırlar süslemesiyle ön plana çıkan, gösterişli, bir nevi küçük saray konumunda olan ve genellikle hükümdarlar için yapılan yapılardır. Bu yapılar şehrin biraz daha dışında güzel manzaralı, orman ya da deniz gören yerlere inşa edilir. Hükümdarların, kralların ya da devlet başkanlarının buralarda kaldıkları, eğlendikleri, bazen misafirlerini ağırladıkları, çalıştıkları ve avlandıkları bilinir. Bu güzel alanda Abdülmecit'in yaptırmış olduğu Merasim Köşkü ve Maiyet Köşkü olarak adlandırılan iki kasır bulunmakta. Yapıların 1849 ve 1855 yılları arasında dönemin ünlü mimarlarından ve saray yapıları başkalfası Karabet Balyan'a inşa ettirildiği, bahçe düzenlemelerini ise Dolmabahçe Sarayı'nın peyzaj çalışmalarını yürüten Alman bahçıvanlar tarafından yapıldığı bilinmektedir. Bahçedeki büyük havuzun etrafındaki manolya ağaçları buraya harika bir ahenk katıyor ve havayı da güzel bulan herkes tabii ki fotoğraf çekilmeyi ve manzarayı seyretmeyi ihmal etmiyor. İki yapı arasından daha süslü, gösterişli ve büyük olanı Merasim Köşkü. Ana malzeme olarak kesme taş ve mermer kullanılmış. Kasrın cephesi gösterişli bezemelerle süslenmiş. Yapının önündeki iki kollu büyük merdivenin ve köşkün dış cephesinin tasarımında, giriş salonunda, odalarda ve mobilyalarda barok dönem mimari anlayışı benimsenmiş. Deniz kabukları, çiçekler, yapraklar, rozetler, C ve S kıvrımlarının oluşturduğu bezemeler, çiçek ve meyveler öne çıkan motiflerden. Merasim Köşkü bugün müze olarak ziyaret edilebilmekte. Asıl Ihlamur Kasrı'nın ise Merasim Köşkü olduğu söylenmekte.
Şimdi biraz bahçeyi gezelim. Sultan Abdülmecit'in vefatından sonra tahta geçen kardeşi Sultan Abdülaziz döneminde Ihlamur Kasrı'nın bulunduğu bölgede çeşitli eğlenceler ile pehlivan güreşlerinin de düzenlendiği bilinmekte. Bahçede pek çok yarışma ve eğlence düzenlenmiş. Alanın üst kısmında barok dönemi özelliklerini taşıyan bir çeşme var. Bakalım su akıyor mu? Tabii ki akmıyormuş. Neyse, devam edelim. Burada da bir süs havuzu var. Bahçede pek çok kümes hayvanını görmek mümkün. Burada da bir sürü tavşan var. Hava da güzel olunca bebeklerini gezdirenlere, çocukları temiz hava almak isteyenlere, yürüyüş yapanları görmekteyiz.
Biraz daha ilerleyince iki tane tavus kuşuyla karşılaşıyoruz. Çok güzeller ya. Renkleri ve desenleri harika. Şunlara bakar mısınız? Biraz daha ilerleyelim. Yakın bir geçmişe dek lojman olarak kullanılan bu yapıda müze sanat ilişkisini kuran yeni işlevleriyle özellikle çocukların güzel sanatlardaki becerilerini geliştiren resim, heykel ve tiyatro çalışmalarını sürdürdükleri mekanlar olarak faaliyet göstermekte. İlerlerken dışarıda oturan, bir şeyler yiyip içen, sohbet eden, günün güzelliğinin tadını çıkaran insanları görüyoruz. Çünkü Maiyet Köşkü olarak kullanılan bu yapı günümüzde restoran, kafe olarak kullanılmakta. Merasim Köşkü'ndeki gibi iki kollu merdiven bulunan Maiyet Köşkü ise Merasim Köşkü'ne göre daha sade, küçük ve geleneksel bir anlayışla tasarlanmış. Üst katta bulunan salon birbiriyle aynı büyüklükte dört odayla çevrelenmiş. Burada da ördeklerle karşılaşıyoruz. Ördekler koşarak havuza doğru harekete geçti. Biraz da onları yüzerken seyredelim.
Çiçekleri takip ederek çıkışa doğru ilerliyoruz. Ve burada da bizi bir sürpriz karşılıyor. Portakal ağacı. Videonun sonuna gelmişken bir de şunu söyleyeyim. Buradaki ağaçların altında cinslerini belirten tabelalar var. Küçük detaylar önemli. Yine baharlar gelecek ve o günler geldiğinde buraya gelmeyi sakın unutmayın. Sizin de o büyük havuzun kenarında manolya ağaçlarıyla bir fotoğrafınız olsun bence. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese mutlu günler.